Al kızım şunu.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hakkı Bey. Şaşkınlığımı mazur görün. Ziyaretinizi beklemiyordum.
Nihat, bu işi sen mi yaptırdın?
Yiğit'in kurşunlanmasını mı diyorsunuz?
Evet.
Benim bilgim yok. Ben yaptırsaydım Yiğit şu anda hayatta değildi. Buyurun oturun.
O zaman yarın cenazeye birlikte gideriz.
Hakkı Bey. Yiğit'in şu ara acısı var. Beni orada görmesi hoş olmaz. Malum, daha önceki gerginliğimiz hala taze. Cenazede bir tatsızlık çıkmasın.
Yarın cenazeye gelip saklayacak bir şeyin olmadığını, Yiğit'le aranızda bir husumet olmadığını herkese göstermemiz lazım. Yoksa şüpheli duruma düşersin. Hem de benim gözümde de.
Benden şüphelenilmesine alışık değilim. Yarın mutlaka cenazede olacağım.
Tamam. O zaman yarın cenazede görüşürüz.
Bir kahve içseydik.
İstemez. Yarın sabah gel beni al.
Hayırlı akşamlar. İlhan, hala bir haber yok mu o çapsızlardan?
Tetikçiler kayıp Nihat Bey. Kafalarını koparacağımızı anlayınca ortadan kayboldular.
İki tane tetikçiyi bulamayacaksak biz bu işi bırakalım İlhan. Bu vaziyete düştüysek bu alemde yaşatmazlar artık bizi.
Her taşın altına baktırıyoruz Nihat Bey. Hangi deliğe girdilerse bulacağız, merak etmeyin.
İyi. Tamam. Söyle bana bir kahve yapsınlar.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.